Arkadaşlar bu videomuzda izinleri, admin izinleri, kullanıcı izinleri kullanacağımız bir eklenti ekleyeceğiz. Onun adı Permissions Manager'da. Daha önce UMod'da bu Permission Manager vardı ama kaldırmışlar. Baktım ne oldu falan filan diye linki alacaktım. O yüzden ben size dosyayı sıkıştırıp atacağım eğer çalışır bir sıkıntı olmazsa. Arkadaşlar şey yazmışlar, ne oldu diye sormuş birisi. İşte bu manager'a birisi de işte yapan kişi sildi falan yazmış. Ama biz kendimiz elimizde olduğu için bu eklentiyi arkadaşlar deneyeceğiz şu an şeyde. Bakalım çalışacak mı? İnşallah çalışır, çalışırsa işlerimiz daha kolaylaşacak. Arkadaşlar Permission Manager'ı video linkinden altından bulursunuz. Bu ne işe yarıyor? Size açıklayacağım arkadaşlar. Yükleyince daha böyle aydınlık olacaksınız. Kullanıcılara arkadaşlar hangi eklentiyi kullanacağını, hangi eklentiyi kullanamayacağını gibi izinler veriyor. Yani permission dedikleri şey o arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar Oxide dosyama, plugin'de eklentilerimi arkadaşlar Permission Manager'ı ekliyorum ve konsoluma geliyorum arkadaşlar. Tabii şuraya bir F5 çekmek gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Steam Mora'nın eklediği Permission Manager eklendi. Peki Permission Manager'ı nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? İlk başta oyuna gelirim arkadaşlar. Buraya chat'e perms yazıyorsunuz. Önünüze böyle bir sunucuya şu an birisi girmiş çalışma yaparken. Ne sorun değil. Önünüze böyle bir şey geliyor. Kullanıcılar geliyor arkadaşlar. Kullanıcının ismini atıyorum. Benimki şu an SWebSitem. Burada şu an 3 tane eklentimiz varmış. Hangi eklentiyi kontrol edebilir, hangisi eklentiyi kontrol edemez gibi bir izin veriyorsunuz. Çok basit oluyor. Mesela admin'i ben kullanamıyormuşum veya şu an izin verdim ama Bedir Chat'i kullanabiliyormuşum. Stack size'ı kullanılır bir şekilde işte izin verebilirsiniz. Bu şekilde grant all dersin arkadaşlar. Bütün şeyi ekleyebiliriz. Bu ne işimize yarayacak? Biraz daha göstereceğim arkadaşlar. Bunun komutunu da ben size videonun altında tutturacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar bizim bir de admin Player Admin diye arkadaşlar bir tane eklentimiz var. Bu hala duruyor, silmemişler. 48 bin kişi aşağı yukarı indirmiş. Bu admin eklentisi birçok işinizi görüyor arkadaşlar. İsterseniz okuyalım. Ne yapıyormuş? User'ları, kullanıcıları banlayabiliyor musunuz veya banını kaldırabiliyor musunuz arkadaşlar? Kullanıcıları atabiliyor musunuz? Kullanıcıları öldürebiliyor musunuz? Kullanıcı susturup veya susturuluğu kaldırabiliyor musunuz? Envanterini temizleyebiliyor musunuz? Blueprints eklentisini resetleyebiliyor musunuz? Gibi insanları, kullanıcıları canını azaltabiliyor musunuz? Veya can verebiliyor musunuz? Ve ona teleportlanabiliyor musunuz? Yani ona gidebiliyor musunuz? Onu izleyebiliyor musunuz? Ben şöyle hatırlıyorum. Bu eklenti spec izleme sanırım bug'lıydı. O yüzden spec kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bilmiyorum fix yaptılar mı? Yapmadılar mı? Spec'i başka bir eklenti oluyor yapacağız arkadaşlar. Spec'lik şimdilik de öyle fazla bir işiniz olacağını zannetmiyorum. Ama ileride işinize yarayacaktır. Gibi bir ton arkadaşlar şey var. Peki <clears throat> normalde burada işte gruplara izin veriliyor. İzinden sonra bunları kullanılıyor gibi şey seçenekler var arkadaşlar. O yüzden biz diğer eklentiyi, permission eklentisini ekledik ki izinlerimizi rahat rahat kontrol edebilelim diye, yani kodlarla uğraşmayalım diye. Normalde bu şekilde de eklenti şey verebilirsiniz arkadaşlar. İzin verebilirsiniz. Burada başka komutlarını yazmışlar arkadaşlar. Nasıl yapıldığı falan filan diye. Daha değişik kodlar var. Bir de burada arkadaşlar chat komutu var. Chat komutu ne işe yarıyor? Normalde işte p admin deyince bu menü çıkıyor. Bunu bir tane tuş atayabiliyorsunuz. P tuşuna mesela. P tuşuna bastığınızda arkadaşlar o geliyor. Bu şekilde de admin komutuna basmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda no clip'i yapmıştık mesela. O'ya bastığımızda no clip'e geçiyordu. Tekrar chat'e no clip yapmama gerek yapmıyordu. Bu chat komutu da aynı o şekilde arkadaşlar. Bind yazıp istediğiniz şeyi seçip admin komutunu tek seferlik açabilirsiniz. Ondan sonra kaydını yaparsınız arkadaşlar. Write cfg diyerek. Kayıtlarımızı write cfg dediğimizde arkadaşlar server dosyamızın içine kaydediyor bunları. Ve ayarları da arkadaşlar burada user permission system'de false'daymış. Bunu all yaparsınız gibi. Ve burada arkadaşlar bir de Discord Webhook diye bir şey var. Bunu isterseniz oyun içinde göstereyim. İlk başta isterseniz bir eklentimizi yükleyelim. Ondan sonra eklentimizdeki diğer şeyleri şu an profesyonel sunucuya girmiş kişilerin üzerinden deneyebiliriz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz Download'a. Bunu Player Administrator'ı indiriyoruz. İndirdik sayıyorum.
Ve Players Plugins'e arkadaşlar bunu eklentiye atıyoruz. Eklentiye attığımızda şu CMD dosyasından eklenti yüklenmiş oluyor gördüğünüz gibi. Ve yüklendi. Ve bunu arkadaşlar şu an T'ye gidiyorum. P admin diyorum. Bu şekilde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi izin olmadığı için kullanılmıyor diyor. Ben bu yüzden işte P admin değil de perms diye bir eklenti yükledik. Bunu kullanabilmemiz için nerede arkadaşlar? Player Administrator diye eklenti geldi. Bunu kullanabilmemiz için arkadaşlar bunların hepsini açmamız gerekiyor. İşte bu yüzden de permission eklentisini, yani izin eklentisini ekledik. Şu an P admin yazdığımda arkadaşlar şu bizim <clears throat> admin menümüz çalışacak arkadaşlar. P admin diyorum. Gördüğünüz gibi önümüze admin manager geldi. Bunu ileride beraber geliştirebiliriz arkadaşlar. Daha detaylı olabiliriz. Envanterini kişinin tık tık verebilirsiniz. Engelleyebilirsiniz veya Spark player şu an çalışmıyor. Onu düzeltebiliriz. Geliştirebiliriz arkadaşlar bu admin menüsünü. Burada offline player'ler yazıyor. Gördüğünüz gibi az önce sunucuya birisi girmiş Tiger diye. Şu an offline şekli o. Burada banner banlanmış kullanıcıları gösteriyor arkadaşlar. Burada offline kullanıcıları gösteriyor. Online kullanıcıları gösteriyor. Şu an sadece ben online için burada. Banlayabiliyorsunuz, atabiliyorsunuz, susturabiliyorsunuz, susturmayı kaldırabiliyorsunuz, dondurabiliyorsunuz, envanterini temizleyip işte reset properties'ini yapabiliyorsunuz gibi teleportlanabiliyorsunuz arkadaşlar kişilere. Ne ayarları var diye sorarsanız arkadaşlar Config'e gelelim. Permission'da administrator'a gelelim. Edit edelim arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Kullanıcı true. İşte burada Discord webhook muhabbetine geliyor arkadaşlar. Kullandığınız, banladığınız mesajları, şeyleri, kişileri falan Discord adresinizden. Ne yapalım isterseniz bir tane webhook oluşturalım arkadaşlar bizim kendi konumuza. Ben şuraya bir tane Rust için bir tane kanal oluşturayım. Bunu diyeyim Rust server log diyelim arkadaşlar. Oluşturdum. Hemen oluşturduğum izinlerini vereyim. Neyse, izinlerini falan vermeyeyim arkadaşlar. Bunu hemen ben bir tane webhook oluşturayım. Nasıl oluşturuyoruz? Entegrasyon diyoruz arkadaşlar. Webhook oluştur diyorsunuz. Ve önünüze böyle bir sayfa geliyor. Buraya Rust admin diyelim. Buraya isterseniz bir tane fotoğraf yerleştirebilirsiniz. Buraya da hangi kanalda olması gerektiğini belirtiyorsunuz. Ve bunu buradan kopyalıyorum. Değişiklikleri kaydediyorum. Buradaki kopyaladığım adresi arkadaşlar geliyorum. Burada Discord webhook URL for ban mesaja yapıştırıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde alttakini de yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Ondan sonra yapmanız gereken reload Evet arkadaşlar, Discord adresimizi buraya eklediğimizde artık bundan sonra Discord adresimizde arkadaşlar teker teker ölenleri, kalanları mesajını alacaksınız arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar burada launch'ımız var. Yani şurada datamız var arkadaşlar. Datalarda bir şey yok. Launch'ımız var. İsterseniz bunun launch'ını, bildirimlerini arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Değiştirmeyi de buradan teker teker yaparsınız arkadaşlar. Nasıl görmek istiyorsanız. Ve ben İngilizce kullanmayı tercih ediyorum. Ama siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar admindeki bazı tuşları falan Türkçeleştirmek isterseniz de onun için eklentiye gelip buradaki tuşları ayarlamanız gerekiyor. Yani oradan Türkçeleştirmeniz yetmiyor arkadaşlar. Buradan menüleri bulup değiştirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, admin eklentimiz de bu kadar arkadaşlar. İlk başta permisyonumuzu ayarladık. Permisyondan sonra bu permisyonu yine dediğim gibi arkadaşlar videonun altında ulaşacağım. Ondan sonra player admin'i ekledik ve adminin içindeki bilgileri size aktardık. Admin'de yapabileceğiniz işlemler bunlar arkadaşlar. İleride belki vaktimiz olursa bu admin panelini beraber geliştirebiliriz arkadaşlar. Ve şu hareket vardı. O hareketi unuttuk arkadaşlar. Nasıl yapıyormuşuz? Bind or bind to chat to say 0. Ondan sonra kaydediyormuşuz. Beraber yapalım istersen arkadaşlar. F1'e basıyoruz. Konsola geliyoruz. Buraya bind diyoruz. Bizim P adminimiz nasıl çalışsın? P tuşuyla çalışsın. Ondan sonra arkadaşlar komutu yazıyoruz buraya. P admin yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. F1'e basıyoruz arkadaşlar. P'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar artık admin menümüz geldi. Admin menüsü bu kadar arkadaşlar. Böyle ekstra bir admin menüsü burada şu an göremedim. Görürsem yine yüklerim. Ama bu admin menüsü bu kadar. Geliştirmeye açık bir admin menüsü. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sanırım şimdilik sunucumuzu ufak ufak kurmaya başladık. Tabii daha çok eklentilerimiz geleceğiz. Daha çok ayarlar olacak. Burada bitmiyor. Teşekkür ederim arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız. Ve arkadaşlar yorumlarda yüklediğiniz özel bir eklenti varsa şunu yapalım, bunu yapalım, şu eklenti yapalım gibi aşağıda arkadaşlar yorumlardan bize bildirebilirsin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.